neden razıysan, neden mutluysan, neyle yaşarsan, neden hayal edirsen o senin dinindir. Bugün dinler çoktur, hangisini diyeceksin? Bu kabirde hangisini diyecek? Sen dinim İslam'dır demen için İslam'ı kendine hayat nizamı etmen lazım. Geldiği zaman İslam'ı baş tacı etmen lazım. Sen kendini istislamu lillahi celle ve ala bit tevkid. Allah azze ve celle'yi hayatının alanda birlemendir sözünde de, amelinde de, her bir yaptığın hareketinde de Allah'ı razı edecek amellerin olması lazım. Onun için sen İslam dinini, nizam hayatı, konstitutya, şehriyat hayatında belirlenen bir kanun yaptıysan, sen burada çok kolay diyeceksin benim dinim İslam'dır. Çünkü İslam teslimiyettir. Allah'a boyun eğmektir. Allah'ı razı etmektir, itaat etmektir. Eğer biz böyle bir dinlen